Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu videomuzda daha önceden konut defterlerinde sormuşlardı. <clears throat> Ben de tesadüfen gezerken Şeyh Nazım Kıbrıs'ın Uludağ patlayacak ve Kıbrıs suların altına gömülecek diye iki öngörüsünü gördüm ve ben kendi yöntemleriyle sarkaç bakımı yaptım. Bunlar tamamen doğru. Fakat ben yorumlarda bana sorulduğunda ben ne yazdım o insana cevabı? Hayır, öyle bir şey yok dedim. Çünkü virgül 2500 yıl var bu olaya. Yani Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin onun manevi ilmi var. Tabii ki ben onun gibi evliya, Allah dostu bir insan değilim. Biz Allah'ımızı seviyoruz ama tabii ki günahkar bir insanım. Ama Allah izin verirse insanlar geleceği bilebileceğinin en büyük kanıtlarından biri Şeyh Nazım Kıbrisi'dir. Bu koronavirüsü seneler önce adeta yaşıyormuş gibi anlattı. Yani ben aynı mesela İstanbul depremini nasıl anlatıyorum? İşte dalgaların boyutuna kadar falan filan aynı benzer bir şekilde anlattı. O da söyledi zaten Büyük İstanbul depremi olacağını o da öngörüyor. Ve İstanbul depreminden önce Doğu'da deprem olacak dedim. Biliyorsunuz 41 bin kişi öldü. Tabii ki Şeyh Nazım Kıbrısi dinleyenler, tedbir alanlar demeyelim de o en azından ona inananlar çok olsa da benim gibi günahkar, evliya olmayan ama öngörü sahibi, ilim sahibi insanları takan kimse yok maalesef. Ve ben videosunu izledim. Şeyh Nazım Kıbrıs'ın konuşma videosunu. Herhangi bir tarih vermemiş. Ben diyorum ki benim bakımlarıma göre 2500 yıl var. Dolayısıyla Bursalı'nın ve Kıbrıslıların yakın bir zamanda korkması için herhangi bir sebep yok. Yani şu anda 2023 yılındayız. Bu Uludağ'ın patlaması, Kıbrıs'ın sular altına gömülmesi büyük kıyamet alametlerine giriyor bu olaylar ve 2500 yıl var gözüküyor. Yani ne yapıyor? 4523 yılında gerçekleşecek. Olay bu.
Benim öngörüm budur. Bana soranlara cevabım olmuş olsun. Yakın bir tarihte böyle bir şey yok. Ama 2500 yıl sonra bu Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin dediklerine aynen katılıyorum. Olay bu. Hadi bakalım, iyi günler. Kendinize iyi bakın. Şeyh Nazım Kıbrısı'ya Allah'tan rahmet, sevenlerine de başsağlığı diliyoruz. Gerçi rahmetli olalı bayağı oldu ama tekrar başsağlığı diyelim. Dileyelim. Tamamen ilim sahibi bir insandı. O maneviyatla ilim sahibiydi. Benim gibi insanlar da Allah'ın acımasıyla, ilim vermesiyle diyelim. Çünkü ben herhangi bir evliya, Allah dostu falan biri değilim. Ama Allah ilim verirken bazıları işte diyor ki işte bir tane kadın var, birçok şeyleri doğru söylüyor ama açık saçık giyiniyor. Yani konu değişti. İyi günler de dedik ama videoyu uzatalım biraz. Ben de dedim ki açık saçık giyiniyor kadın ama ilim sahibi. Yani bu onu şeyi örnek verdim. Baba Vanga Hristiyandı. Nostradamus da Yahudiydi. Dolayısıyla bu ikisi Müslüman bile değildi. Müslüman olmayana ilim veren bir Allah açık saçık giyindiği gerekçesiyle bir kadına neden ilim veremez? Bir tane kadından bahsediyor. Bu Şubat ayında deprem olacak demiş. Ben mesela doğuda deprem olacak dedim. Ben ay vermedim. Sonradan ay vermeye başladım. İstanbul depremine mesela ay hafta bile verdim. Sonraki depremde ay hafta verdim falan. Yani bakmadım açıkçası. Yani çünkü ben bu doğudaki depremin çok büyük olacağının farkında değildim. Demek ki İstanbul depremi çok çok daha büyük olacak. Bu da o manaya geliyor. Ben doğudaki 6,5 şiddetinde olacak dedim deprem. Oysa doğuda deprem benim öngördüğümden daha büyük oldu. Ayrı konu. Dolayısıyla Allah izin verirse kafirler de günahkar insanlar da geleceği bilebilir ama Allah evliya tarzı, yani evliya olan insanlara, Allah dostu insanlara tabii ki biraz daha farklı bildiriyor. Dolayısıyla bu Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri'nin ilmi maneviyattandır. Yani Allah dostu olduğundandır. Ama kafir olan insanların ilmi nereden geliyor? Yine Allah'tan. Yani Allah Müslümana, evliyaya da ilim veriyor. Günahkara da, kafir olana da ilim veriyor. Bu da Allah'ın büyüklüğünü gösteriyor. Dolayısıyla geleceği söyleyebilme ilmi sadece Allah'ın vermesiyle olur ve Allah her türlü kuluna veriyor. Mesela Baba Vanga, hadi diyelim ki Nostradamus döneminde Müslümanlık yoktu diyelim. Hazreti Muhammed'den önce olduysa Müslümanlık yoktu. Hristiyanlık hak dini <coughs> Yahudilik hak diniydi. O dönemin hak diniydi diyelim. Ama şimdi Baba Vanga'nın öleli işte 1994'te mi ne öldü? Çok fazla olmadı. Hristiyandı. Müslümanlık varken Hristiyandı. Allah ona yine de ilim verdi.
Bir kum fırtınasında iki gözünü birden aldı. Allah ona ilim verdi. Dolayısıyla Allah kime ilim vereceğini kimseye sormaz. Kendi kafire de ilim verir, Müslümana da ilim verir, günahkara da ilim verir falan. Dolayısıyla bir kadının açık giyinmesi, ben WhatsApp'tan biri sordu Manisa'dan bir arkadaş. Ben de dedim ki bak böyle böyle sen bu kadın açık ama dedikleri tutuyor. Allah hayret nasıl ilim veriyor diyorsun. Baba Vanga Hristiyandır, Nostradamus da Yahudiydi. Dolayısıyla mesela Jet Ali ben çok günahkar biriyim. Ben bulduğumu yapıştırırım. Çok hovardalık yapan bir insanım. Günahkar, büyük günahkar yani. Yani Allah affetsin ayrı konu, Allah ihtiyaç bırakmasın. Ben ne yapsam evlenemiyorum. Param da yok falan filan ayrı konu ama param olsa bile belki de yani benim yüksek maaşlı dönemlerimde de ben evlenemedim. 46 yaşındayım. Evlenemedim. Olmuyor. Ha yine deniyoruz şansımızı, denemeye çalışıyoruz falan filan ayrı konu ama olmuyor. Yani ne yaptıysam olmuyor. Dolayısıyla ben yüksek bir cinsel gücüm olduğu için ne yapıyorum? Evlenemediğim için de zina günahını işliyorum. Buna rağmen Allah bana ilim veriyor. Geleceği söyleme ilmi veriyor. Dolayısıyla Allah günahkar insanlara da ilim verebilir. Kafirlere de verebilir. Mesela Baba Vanga dediğim gibi Müslümanlık varken, aktifken daha birkaç sene öncesine kadar öldü. İşte bir 94 yılında mı ne öldü bildiğim kadarıyla. Yani bunun öleli ne kadar oldu? Yani bir dakika, Baba Vanga ne zaman öldü? Yalan olmasın ya. Bulgar kahin Baba Vanga'nın ölüm tarihi. Ha, 96'da. Evet. 96'da ölmüş. 96. Yani şu anda 20 sene bile olmamış. Doğru mu? 96. 2006. Yok bir dakika. Kaç sene olmuş oluyor? 96. 2000'e 4 sene var. 23'te 23. 24, 25, 26, 27. 27 sene olmuş öyle de. Bulgar kahin Baba Vanga'nın 85 yaşında öleli 27 sene olmuş. 27 sene önce ölmüş. Dolayısıyla Müslümanlık aktifken 27 sene önce öldü. Allah ona ilim verdi. Kafir olmasına rağmen, Hristiyan olmasına rağmen. Dolayısıyla Allah ilim verirken din bile ayırmayabiliyor. Dolayısıyla bazıları gitmiş yorum yapmış. Nafile namazları bile kaçırmaman lazım. Neye göre? Bulgar kahin Baba Vanga geleceği takır takır okuyabilen bir insandı. Allah ona ilim verdi ve Müslüman değildi. Dolayısıyla Allah'ın adına bazıları işte yobaz diyebileceğimiz insanlar ne yapıyor? Yorum yapıyor. Allah'ın adına kimse yorum yapmasın.
Bir tanesi bana konuk defterinde yazmış. Senin işte geleceği söyleyebilmen için nafile namazları bile kaçırmaman lazım. İşte ledün ilmi, sen kimsin ki Allah sana ledün ilmi versin? Sen Allah'ın adına konuşuyorsun işte. İşte şirk koşmak budur işte. Ben bu doğudaki depremi senelerdir söylüyorum. İstanbul depreminden önce olacak diyorum. İstanbul depreminden önce oldu. Çift öngörü tutmuş oldu. Doğuda deprem oldu. Hani ben geleceği söyleyemezdim. Krizi söyledim. İşte ekonominin iyi olacağı seneyi söyledim. İşte MHP'nin başkanı olamayacak dedim Meral Akşener için. Yeni parti kuracak dedim. O kadar çok tutan öngörülerim var ki takır takır tuttular. Şimdi sen ne demek istiyorsun yani? Hani ben kimim ki Allah bana geleceği bildirmezdi? Ledün ilmi benim ne haddimeydi? Ve ben hiçbir zaman böyle aşırı dindar, evliya bir insan olduğumu iddia etmedim. Ben günahkarım dedim yani. Bu Allah'ın büyüklüğünü gösteriyor. Allah'ın adına kimse de konuşmasın. Dolayısıyla şimdi benim öngörüme gelirsek Şeyh Nazım Kıbrıs'i sene vermemiş, bir şey dememiş. Demiş ki Uludağ patlayacak. Kıbrıs'ta sular altına gömülecek. Tamamen katılıyorum, doğru. Konuk defterlerinde niye doğru değil, yok böyle bir şey dedim. Çünkü yakın bir tarihte yok. Ve ben tarih falan bakmamıştım. Olay olacak mı olmayacak mı diye bakmadım. Çünkü yakın bir tarihte olmadığı zaman yani gözükmedi açıkçası. Ama sonradan şimdi videoyu izledim. Şeyh Nazım Kıbrıs'i demiş. Var mı böyle şey? Var. Ama ne zaman? 2500 yıl gözüküyor. Dolayısıyla 4523 yılında Kıbrıs sular altına gömülecek ve <clears throat> benim öngörülerime göre Uludağ o zaman patlayacak. Bu ikisi de doğru öngörüler ama 4523 yılında olay bu. Hadi bakalım. İyi günler, kendinize iyi bakın.